Çok değerli basın mensupları, bilindiği üzere yeni bir basın toplantısıyla tekrar aranızda bulunuyoruz. Bu sefer biliyorsunuz beş Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Hindistan hükümeti seçmenlere verdiği vaat üzerine parlamentodan geçirdiği bir kararla <clears throat> bin dokuz yüz kırk sekizden beri Cam, Cemmu Keşmir'in kendi kendini yönetme konusunda plebisitle ilgili üç yüz yetmişinci maddeyi e, ilga yoluna giderek <clears throat> oradaki Keşmirli Müslümanların haklarını gasp yoluna gitmişlerdir. Bu konuda da dördüncü yıl dönümü münasebetiyle Keşmir'den kıymetli heyetimiz Meclis Başkanı başkanlığında çeşitli temaslarda bulundular Türkiye'de ve konferanslar vererekten Keşmir sorununun daha iyi duyulması konusunda bir çalışmalar yürüttüler. Biz de kendileriyle birlikte bugün bu basın toplantısını düzenliyoruz ve bu basın toplantısıyla Keşmir'de olup bitenleri kısaca sizlere izah etmeye çalışacağız. Hindistan idaresindeki Cemmu Keşmir bölgesinin özel statüsünün kaldırılmasının dördüncü yılı dolayısıyla Keşmirli Müslümanların uğradıkları zulümleri dile getirmek üzere Azad Keşmir Meclis Başkanı Sayın Latif Akber başkanlığında Azad Keşmir İslam Partisi lideri ve milletvekili Abdurraşid Turabi, Azad Keşmir Siyasi Partileri Hürriyet Birliği Genel Sekreteri Mahmut Ahmet Sağir, Azad Keşmir Hürriyet Birliği lideri Altaf Bhat, İstanbul Keşmir Evi Genel Müdürü Doktor Mubin Şah'tan oluşan Azad Keşmir Delegasyonu İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Keşmir Konferansı'na katıldıktan sonra Ankara'da çeşitli siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum örgütlerini ziyaret etmiş bulunmaktadırlar. Değerli Azad Keşmir Delegasyon huzurlarında Keşmir'de meydana gelen ve gün geçtikçe dozajını artıran zulüm ve insan hakları ihlallerinin son bulması ve beş Ağustos iki bin on dokuzda Cemmu Keşmir'in özel statüsünü belirleyen üç yüz yetmişinci maddenin ve bu özel bölgenin doğrudan merkezi hükümete bağlı Cemmu Keşmir ve Ladakh adıyla iki birlik toprağına bölünmesi konusundaki hukuksuzluğun ortadan kaldırılması konusunda gerekli adımların atılması artık kaçınılmazdır. Bu nedenle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren aldığı kararlarla Cemmu Keşmir'in askerden arındırılmasını ve geleceğinin halk oylamasıyla belirlenmesini öngören kararlarının uygulanması gerekmektedir. Cemmu Keşmir'in egemenlik ve toprak bütünlüğünü sağlayacak olan Birleşmiş Milletler ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları doğrultusunda bölgenin kendi kaderini ve geleceğini kendi tayin etme hakkı gereği bir an önce plebisit yoluyla kalıcı çözüm bulunması sadece Keşmir ve Hindistan'a değil, başta Hindistan ve Pakistan arasındaki sorunların ortadan kalkmasına ve Güney Asya'da güven ve barış ve istikrarın oluşmasına büyük katkı sağlayacaktır. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin de ömür boyu üyesi olduğu Hindu üstünlüğünü yani Hindutva'yı savunan paramiliter R S S'in dayatmaları sonucu Hindistan parlamentosu Cemmu Keşmir'e özel statü veren ve geleceğini halk oyuyla belirleyecek olan plebisit dahil bağımsız politika oluşturma hakkını sağlayan Hindistan Anayasası'nın üç yüz yetmişinci maddesini beş Ağustos iki bin on dokuz tarihinde ilga yoluna giderek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren aldığı Keşmir'in askerlerden arındırılmasını ve geleceğinin halk oylamasıyla belirlenmesini öngören kararları yok hükmünde saydığını ortaya koymuş oldu. <clears throat> Hindistan Parlamentosu beş Ağustos iki bin on dokuz tarihinde söz konusu üç yüz yetmişinci maddeyi iptal yoluna gittikten sonra Cemmu Keşmir'de büyük askeri yığınaklar fiili işgal yoluna giderek kabul edilemez eylemlerle insan hakları ihlallerini işlemeye başlamış oldu. Bu fiili işgale karşı gelen insan hakları savunucuları, çeşitli sivil toplum örgütleri ve yazılı ve sözlü basın yayın organları ve gazeteciler çeşitli yollarla acımasızca susturulmaya başlandı.
Narendra Modi Başbakanlığındaki Hindistan hükümeti Cemmu Keşmir'de demografik yapıyı değiştirmek amacıyla çeşitli çalışmalar yürütmekte olup, keza çeşitli yöntemlerle Müslümanlar üzerinde baskı kurarak mülklerini tahrip etme, dini özgürlüklerini kısıtlama yoluna gitmekte, baskıcı tutumu gün geçtikçe her alanda arttırma yoluna gitmektedir. Hindistan Başbakanı Modi, başbakan olarak seçilmeden önce Gujarat eyaletinin başbakanı olarak görev yaparken Hindistan tarihindeki en büyük Müslüman karşıtlığı programını yönetmiş bir kişi idi. Hindistan Başbakanı olarak göreve geldikten sonra ise Hindistan'ın İngiliz kolonizasyonundan kurtulması için Hint ve Müslüman dayanışmasını, yani Swaraj'ı ön plana çıkaran Gandhi'nin aksine Hindutva anlayışıyla hareket ederek Müslümanlara karşı İslamofobi anlayışının bir versiyonu olan Hindu üstünlüğünü dayatmaya başladı. Bunun sonucu olarak Cemmu Keşmir'e özel statü veren anayasanın üç yüz yetmişinci maddesini parlamentodaki çoğunluğuyla ilga yoluna gitmiş oldu. Şu anda ise Cemmu Keşmir'in demografik yapısını değiştirmek amacıyla işgalci Siyonist İsrail'in Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de uygulamakta olduğu metotların benzerlerini aynen Cemmu Keşmir bölgesinde uygulamaktadır. Yeniden Refah Partisi olarak Filistin ile aynı tarihten beri benzer kaderi yaşayan Cemmu Keşmir'de Modi hükümetinin uygulamakta olduğu sistematik baskı, zulüm, hak ihlalleri ve demografik yapıya yönelik değişim politikalarının ve askeri ablukanın bir an önce sona erdirilmesi ve beş Ağustos iki bin on dokuzda plebisit haklarını içeren üç yüz yetmişinci maddenin yeniden yürürlüğe konulması konusunda başta Birleşmiş Milletler olmak üzere tüm dünya kamuoyunu göreve davet ediyoruz. Burada konuşmama son verirken özellikle şu anekdotu da vurgulamadan geçemeyeceğim. Bizler Türkiye Cumhuriyeti olarak İstiklal Savaşımızı başlattığımız günlerde o zaman biliyorsunuz Pakistan, Bangladeş ve Azad Keşmir daha ayrılmamıştı Hindistan'dan ve tek bir bütün Hindistan'daki Müslümanlar, yüz milyonlarca Müslüman Kendi rızıklarından kestikleri paralarla ve kendi mücevheratlarını eşlerinin, çocukların, gelinlerinin hepsini toplayarak Türkiye'nin İstiklal Savaşı'ndaki muzafferiyeti için buraya göndermiş bulunmuşlardı. Ve bize gelen bu mücevherat ve parayla İstiklal Savaşı'mızda birçok silahın alınmasına vesile olmuş, kalan parayla daha sonra İş Bankası kuruldu ve daha sonra da Atatürk Orman Çiftliği arazisinin bulunduğu bölgede bu Müslüman kardeşlerimizin parasıyla alınmıştır. Şu anda külliyenin bulunduğu arazi de bu kardeşlerimizin o zaman Türkiye Cumhuriyeti işgalden kurtulsun amacıyla ve burada istiklaline kavuşması amacıyla yaptıkları büyük fedakarlık sonucu alınmıştır ve bu da başta Keşmir olmak üzere tüm Hintli Müslümanların adeta bir sembolü haline gelmiş bulunmaktadır. İşte zor dönemde bizlerin yanında yer alan, ayrıca Azerbaycan'ın Karabağ'da verdiği savaşta da hiç tereddütsüz oradaki Azerbaycanlı Müslümanların yanında yer alan, Kıbrıs konusunda bizleri destekleyen ve her platformda Türkiye'yi kardeş ülke ve kendilerinin bir parçası olarak gören bu kardeşlerimiz şu anda ne yazık ki büyük zulüm altındadırlar ve bütün Avrupa kıtasını oluşturan ordudan daha büyük bir ordu şu anda Keşmirli Müslümanları hareketsiz kılmak için orada bulundurulmaktadır. Yaklaşık olarak yedi yüz sekiz yüz bin civarında bir askeri varlıktan bahsediliyor ve sırf bunların özgürlüklerini ellerinden almak için bütün bu hareketler yapılıyor. Türkiye olarak bizler bu zor durumda aynen geçmişte bizlere sahip çıktıkları gibi bu Keşmirli Müslümanların davasına sahip çıkarak öncülük yapmamızı ve Birleşmiş Milletler nezdinde Keşmir sorununun dile getirilmesi, ayrıca dünya kamuoyunda da Keşmir konusunun daha e, Kalıcı bir şekilde yer alması için Türkiye'nin büyük öncülüğüne ihtiyaç vardır. Özellikle Körfez ülkelerinde e, gerekli adımların atılması durumunda Hindistan devletinin geri adım atacağını düşünüyoruz. Çünkü büyük ölçüde Hindistan'ın ekonomik can damarını Müslüman Körfez ülkeleri oluşturmaktadır ve büyük çoğunlukla buraya büyük bir e, bağımlılık söz konusudur. Bu nedenle Türkiye'nin öncülüğünde artık e, zaman kaybetmeden e, gerekli adımların atılmasını arzu ediyoruz. Biz yeniden Refah Partisi olarak burada bunların sesi olmaya, özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de gerekli oluşumların sağlanması ve adımların atılması konusunda da görevimizi yapacağımızı ifade eder. Bir kez daha huzurlarınızda Keşmirli kardeşlerimizle dayanışma içerisinde olduğumuzu vurgulamak istiyoruz. Çok teşekkürler efendim. Selam ve saygılarımızla.